İrini Harekatı'nın komutanı Yunanlı. Gemi Alman. Alman gemisinde bulunan İtalyan özel kuvvetler gemiye çıkıyor, bizim gemimize çıkıyor. Emri veren, bütün bu başlangıcı yaptıran Yunanlı komutan. Deniz harekatlarında, deniz görev gruplarında böyle çalışır. Görev grup komutanı, harekat komutanı gemilere emir verir. O emrin uygun olup olmadığını bu tür NATO ya da uluslararası harekatlarda görev alan gemilerdeki gemi komutanları milli makamlarına sorarlar bu tür uluslararası harekatları. Bize böyle bir emir verildi, çıkalım mı çıkmayalım mı diye. Mutlaka Almanya'ya sorulmuştur. Almanya çık, çıkabilirsiniz demiştir. Bu sefer İtalyan özel kuvvetleri Alman gemisinde bulunuyor. Onlara çık deniliyor. O zaman da özel kuvvetler tim komutanı da İtalya'ya soruyor. İşte Roma Büyükelçiliğimize olayın gidişatı bu noktada oluyor. Tabii ama ama bakın herhangi bir devletten bahsetmiyoruz.
Hı hı.
İlk başlatan da. İlk başlatan Yunanlı. Yunanlı'nın Yunanlı'nın Türk dostu olduğunu kim söyleyebilir? Yunanlı zaten FETÖ'cüleri, helikopterimizle kaçan FETÖ'cüleri bile teslim etmeyen Yunanlılardan bahsediyoruz. FETÖ'cü deyince, FETÖ'cü deyince davulla zurnayla karşılandığı Yunanistan'da, diğer garibanlarınsa botlarla ölüme itildiği, botlardan atıldığı, botlarının patlatıldığı devletten bahsediyoruz.
Hı hı.
Şimdi Güney Kıbrıs Rum yönetimine kaçan FETÖ'cü deniz subayını alıp e, Atina'da, Atina'nın en seçkin e, semtinde bahçeli villa veren bir devletten bahsediyoruz. Şimdi bunların bunlara villa veriliyor. Yerleşim izni veriliyor. Böyle karşılanıyor. FETÖ'cü subayım, FETÖ'cü astsubayım dendiği zaman bunlar yani <laughs> sadece yüzlerinin hatırına elbette olmuyor. Bunlar istihbarat elemanı olarak kullanılmak için yapılıyor. Devlet var şu anda FETÖ'cülere sorgusuz sualsiz vatandaşlık veren. Birisi Yunanistan, birisi Almanya.
Hı hı.
Bakın bunun, bunların hepsi oralardalar. Ve bu iki devletin bu işin içinde olması çok enteresandır. Bu, bu şu demektir. Karşılıklı, ikili hem alış hem veriş var demektir. Yani algı operasyonunda casusluk örgütü olarak da hem bilgi veriyorlar hem de FETÖ'cülerden bilgi alıyorlar. Şimdi bunda, ve FETÖ'cüler içeride de varlar. Erdoğan Paşa bunu ifade, ifade etti. FETÖ'cüler içeride de varlar ve yoğunlar. Şimdi dolayısıyla Yani her kurumda FETÖ'cü olduğu gerçeğini unutmayalım. Yani FETÖ'cü yoktur demek gerçekten uykuya dalmak demek. Yani Erdoğan Paşa'mın uyarısı çok yerindedir. Ayasofya'dır.
Evet.
İkinci ismi Aya İrini'dir. Önce Ayasofya'ydı bu harekatın ismi. Sonra değiştirildi, Aya İrini yapıldı. Bunların her ikisi de tarihi yarımadadaki eski iki kilise ismidir. Bu isimlerin konulması da Avrupa Birliği harekatına bu iki tane ismin konulması da çok manidardır.
Hı hı.
Hedefin neresi olduğu baştan bellidir aslında. Dolayısıyla, dolayısıyla buna, bu konuya çok çok dikkat etmemiz gerekir. Hukuksuz bir aramadan bahsediyoruz. Hukuksuz ve hukuklu olsa dahi, hukuki olsa dahi on altı saatlik bir rekor aramadan söz ediyoruz. Şimdi bu şunu gösteriyor. Biz bu kumpasla her an karşılaşabiliriz. Yani bir konteynere silah konulabilir ve yine aynı şekilde karşılaşabiliriz. Bunu bir kere uluslararası kamuoyuna çok iyi duyurmamız lazım. Yani Türkiye'ye kumpas kuruluyor. Türkiye'ye kumpas kuruldu, bu sefer başarısız oldu ama ileride başarılı olabilir. Sakın Türkiye'yi kimse suçlamasın diye çok şiddetli bir şekilde uluslararası kamu diplomasisi yapmamız lazım. Diğer yandan, diğer yandan yapılacak hareketlerden bir tanesi şudur. Yap, yapılması gereken. Şimdi nota vermek hiçbir şey değil. Hiçbir şey değil. Burada önemli olan şimdi bu devletleri Birleşmiş Milletler nezdinde şikayetçi olmak, dava açmak, devletler nezdinde tazminat davası açmak, Mavi Marmara olayında olduğu gibi emri veren, emri uygulayanlar, gemiye çıkanlar, bunların hepsi hakkında ferdi olarak isimleri tespit edilmeli, Dışişleri Bakanlığımız tarafından istenmeli ve onlar hakkında uluslararası mahkemelerde maddi ve manevi davalar açılmalı. Aynı zamanda bir an önce, bir an önce bizim milli mahkemelerimizde mutlaka bu şahıslar hakkında dava açılması gerekir.